Herkese yeniden merhaba. Bugün çok keyifli bir video olmayacak gibi duruyor. Çünkü günlerdir üstünde tutulması lazım. Hızlı düşüş olursa altına sarkar dediğimiz 20.000 doların altına Bitcoin hızlı bir şekilde sarktı. Yani demek istediğim hızlı kırılım olması gerekiyor demiştim. İşte bahsettiğim şey buydu ve altında kaldı. Artık 20.000 dolar direncini konuşuyoruz. Yani bizi destekleyen bir seviye değil. Bundan sonra kırılması gereken bir hedef olacak. Borsalara atılan USDT'lerin sabit değerli kripto paraların da 20.000 dolar altına düşerse alışlar için kullanılacağını ve buradan gelecek alış isteklerinin de bizi bir sonraki seviyeye, bir alt seviyeye taşıyacağını da söylemiştim. Beklediğimiz gibi oldu demek hoş değil ama oldu. Önemli olan bundan sonra ne yapacağımıza bakalım. Öncelikle herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Üniversite sınavına girenlere de başarılar. Umarım çok güzel geçiyordur sınavınız. Hala sınavdalar ben videoyu kaydederken. Son olarak da abone olmak isteyenler için videonun altında abone butonumuz var. Like'larınızı da bekliyorum. Yani genellikle piyasa kötüyken hani videolara like gelmez, beğeni gelmez anlıyorum. Sizi de anlıyorum. <laughs> Ama iyi tarafından bakmaya çalışacağız. Şimdi genel fiyata sonra bakalım. Önce Bitcoin grafiğiyle başlayalım. 20.000 dolar hızlı kırıldı. Hızlı kırılım gelirse altına tutunur. Çok güçlü bir destek demiştik ama evet o hızlı kırılma geldi. Madencilerin satışlarının nedenlerinin de düşüş beklentisi olduğunu konuşmuştuk. Evet, madenciler haklı çıktı gibi duruyor. Şimdi önce seviyemize bakalım. 22.500 dolar üzerine kendisini hızlıca atması lazım diyorduk ama artık 20.000 dolar üzerine çıkması lazım. Belki gün içerisinde tekrar 20.000 dolar üzerine çıkabilir. Yeni düşüş gerçekleşti, birden alışlar gelirse ama biraz zor gözüküyor arkadaşlar. 22.500 doları ben yine hedef olarak tutmaya devam edeceğim. Bundan sonra 20.000 doların altına sarktığı için net olarak 18.500 dolarlara hedef koyabiliriz. Yani bundan sonra 18.500 dolar bizi destekleyen fiyat olacak. Oraya sarkarsa yine bir hızlı kırılımla aşağı inebilir tabi ya da oradan kuvvet alıp tekrar 20.000 dolar yolculuğuna başlayabilir. Tamamen yatırımcının ne düşündüğüyle alakalı. Piyasada umut gören yatırımcı bu fiyattan veya bu fiyatın üstünden almaya hevesli olursa, içeride de para olursa yani fiyat yükselir. Yoksa olumsuz hava devam eder. Zaten şu an bir panik ortamı var. 20.000 dolar altına sarktığı için yatırımcı bu seviyeden almak istemeyecektir. Tamamen çoğunluğun alıp almak istememesiyle alakalı. Zaten borsalara giden USDT miktarının da bize endişe vermesinin sebebi buydu. Güzel olarak düşünüldüğünü ama kötüye de yorulabileceğini konuşmuştuk zaten. Şimdi burada 18.500 dolar hedefimiz. Bir şey daha göstermek istiyorum. Bence önemli. Bunları geri alalım arkadaşlar. Bu seviyeleri yine çizeriz. Bunun dışında Burada da bir paralel kanal çizebiliyoruz gördüğünüz gibi. Hatta tam oturtayım, yani güzel çalıştığını da söyleyebilirim. Bilgisayarın şarjı bitmeden videoyu bitireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada evet kuvvet aldığı yer özellikle alt trend çizgisi. Buradan bir sıçrama gerçekleşmiş 18.700'lerden 18.500'e gitmemiş ama buradan bir de biliyoruz ki eğer aşağı yönlü kırılım gelirse işte 18.500'lere hareket ederse bundan sonra düşüşünün yani hızlı bir şekilde gerçekleşeceğinin ve ilk seviyelerde bizi 18.500 desteğinden sonra 17.200'lere de götürebileceğini biliyoruz ki bu sadece orta trend çizgisinden aldım yani. Burada şu an negatif bir senaryo var ama iyi bir hava oluşur, yatırımcılar tekrar girer, o zaman piyasa normale dönebilir ama şu an grafiklerden ve yatırımcı beklentilerinden haberler de o şekilde devam ettiği için negatif bir senaryo olduğunu söyleyebiliriz. Ether'de de çok bir değişiklik yok. 1000 dolar altına tam kırıldığını söyleyemeyiz. 1000 dolar yine fiyatı desteklemeye çalışıyor. Ben videoyu kaydederken 987 dolar ama Bitcoin'le olan bağlantısını birlikte hareket etme oranlarının yüksek olduğunu biliyoruz. O yüzden buradan sonra diyeceğim ki Ether için de bir fiyat beklentisi de bulunursak özellikle 1200 dolarlar Ether için çok kritik biliyorsunuz. Üzerine kendisini atması bizim için önemli olacaktı. Yine oradan çekmek istiyorum o yüzden. Yaklaşık olarak 850 dolar hedefini yineleyebiliriz Ether içinde. O da düşüş kanalında ki hızlı düşüşü Bitcoin'i takip edebilir. 850 dolar. Eğer 1000 dolar altında tutunacağını düşünen yatırımcılar daha aşağıdan alışlar girerlerse zaten gerçekleşecektir. Gördüğünüz gibi Bitcoin karşısında da değer kaybetmeye devam ediyor. Bir süredir 0.055'in üzerine çıkarak daha iyi bir trend yakalamıştı ama yine 0.050 seviyesinin altına doğru gittiğini görüyoruz. Buradan benim için neler yapacağım derseniz, şimdi artık Bitcoin için 18.500 dolarlar ilk alış noktası olacak. Yine devamı da gelebilir diye temkinli olacağım. Ether için 850 dolarlara da bir istek atmak istiyorum. Ether Bitcoin paritesinde de yine Bitcoin'den Ether'e geçmek için 0.050'nin altını bekliyor olacağım. Yani piyasada para var mı dediğimiz gibi yatırımcı yükseleceğini düşünüp bu fiyattan ve üzerinden almak isteyecek mi? Yeşillere aldanmayın. <laughs> Sadece sayfayı yenilememe baktı. Kıpkırmızı bir tablo. Tabii ki korku hakim. Bunun üzerine konuşmaya bile gerek yok. Bitcoin'de 22.500 dolar üzerine çıkmadığımız sürece de 20.000 dolara geçip 22.500 doların artık ikinci seviye üzerine çıkmadığımız sürece de yükseliş trendinde olduğumuzu söyleyemeyiz. Düşüş cidden kötü bir hafta sonu. Umarım sınava giren Arkadaşlarımızın sınavı güzel geçiyordur piyasaya kıyasla. Stock to Flow modelini de tekrar göstereceğim. Artık iyice gap açılmaya başladı. Yani iyice beklenen fiyattan bir düşüş yaşandı. Bu dönemlerde hiç bu kadar negatif yönde uzaklaşmamıştık. O yüzden bakalım buradan sonra nasıl tepki verecek piyasa. Yani haber sitelerinde de tabii var. 20 bin dolara düşmesi 2020'den beri 2017'de gördüğü en yüksek fiyat all time high'a gelmesi birçok yatırımcıyı da piyasadan çıkmaya teşvik ediyor açıkçası. Ve şunu da söylemiştik. Kısa süreli kar beklentisi olanlar alış yapmasın. 20 bin dolar altına hızlı kırılabilir. Ether'de 1000 dolar altına Bitcoin ile beraber hareket edebilir. Onu bekleyelim diye. En azından kısa dönemde kar edenlerin yatırım yapmaması gereken bir piyasa olduğunda konuştuğumuz için mutluyum. Uzun dönem yatırımcılar için tabii ki yine alışlar devam edebilir ama hani birkaç sene elimde tutacağım, halving'e kadar tutacağım diyenler için kademeli alışlar yapılabilir. Kısa dönemli kar elde etmek isteyenler de 18.500'den alış ve oradan sıçrama ihtimali üzerine yatırım yapabilirler. Tabii ki sizin kendi görüşleriniz, lütfen araştırmalarınızı yapın. Görüşlerinizi de yorumlara yazmanızı bekliyorum. Böylelikle hem ben hem de diğer izleyiciler okuyup fikir alışverişi yapabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara. Bundan sonraki videoda görüşürüz. Yine gün içerisinde farklı bir hareket olursa yine videolarda buluşacağız. Hoşça kalın.